Kimin şey cızır diyor?
Ben cızırtı almıyorum. Susturucuyla attılar ama daha yine.
Şu, şu an kimsenin bir şey cızırtamıyor mu?
Onda da yok.
Oha benim kulaklığa ne oldu amına koyayım? Aa geçti.
Sağ önümüzde olur. Şey şu şuradan atıyor herhalde ya.
Teleferikten atıyor. Tele, teleferik.
Teleferi. Arkada açıkta.
Drop nerede?
Oraya da zaten drop düşüyor. Ondan dolayı.
He?
Bilmiyorum ki, bakmadım ki.
Geriye düşüyormuş drop.
Arkada.
Drop arkaya düşüyor. Adam da var orada ha.
Bir tane drop var.
Eğimisi, e, adam var orada açıkta.
He.
Yakın adam var.
Kanka, kanka fiş, fişek var zaten.
Adam da var.
O yüzden geldik.
Yedi bayağı. Z'le.
Dur şurada o zaman.
Böyle dur böyle dur.
Drop'a falan gitmiş olabilir.
Göremediniz mi?
Yok.
Şurada. Yedi de düşmedi.
Bir baksın.
Uzaktan araba.
Araba kafaya geliyor. İki araba kafaya geliyor.
Düştü. Mavi mark düştü. Öf öf. Mavi mark yanıyor.
Robot şuraya atacak drop.
Gidelim mi? Açı değiştirelim mi?
Yani bilmiyorum.
Yaklaş toplan.
Değiştirelim bence.
Toplan hadi toplan. Eyüp gene nerede ya arkadaş?
Duymadı ki seni. Hep geleyim.
Aha crash yedim ben.
Geliyorum.
Crash yedim.
Crash mi yedin kanka?
Ya
Yürüyorsa önüne duruverin be.
Ee,
yürü. Abo gidiyor bir de. Neyse yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz burada artık.
ee, ben şunu bir keseyim şurada birini. Ayağına bir çelme takı vereyim. Gitme lan, gitme lan.
Sıkıver ayağıma kaldır ya.
Ya öyle olmaz olmaz. Bekle. Araba önüne durdur ver Yasin.
Kanka ayağına dur, vur öyle düş.
Yapmaz bu böyle. Yanlışlıkla sikmeyin de karakteri.
Dur hala gidiyor ya.
Harbiden ha.
Ha,
Oğlum bayıltın kaldırın.
Bayılttın da. He doğru.
Arabaya koyma lan istersen.
öyle mi?
Koyma, indir, indiremeyiz.
Bir araba geliyor.
İndir, arabada kaldıramam çünkü.
Gitti.
Gidiyor ki.
Yo yo gidiyor ya harbi.
Geliyor.
Aa durdu mu? Sen tut.
Ses vermeyin. Kanka ne durumdasın?
Geliyorum şu an.
Lan gidiyor gene ya.
Eleme gitsin gelir zar gibi ya.
Ne, geziyor amına koyayım lan bu.
<laughs> Gidene doğru durdu.
Aa durdu lan.
Durdu mu açtım arkayı.
Durdu durdu.
Geliyorum çünkü. Amına koydumun ya. Kendi kendimi patlatacağım şimdi.
Emre ile headshot attım. Body gitti. Düşmedi adam ya. Çok zoruma gitti şu an.
Onların mesafesini şey yaptılar ya.
Aa girmiş. Hadi o drop'a gidelim gene ya.
Yani şeyini azalttılar. Vuruşunu. Ha adam burada.
Eyüp gel Eyüp Eyüp.
Burada adam haberiniz olsun. Ben yakınınızdayım oğlum ya.
Eyüp gidiyoruz gidiyoruz.
Siz geleceksiniz. Tamam da alan dışına mı gidiyorsunuz?
Ee,
Ya işte buradayım ya. Adam önümüzde gidiyordu bak markımızda.
O ne lan?
önümüzde gidiyormuş adam.
Ha, şu eve girmiş olabilir. Ha burada burada evde evde.
Evde.
Sağdan da atıyorlar ya.
Başka yerden bize atıyor.
Bence gidelim abi. Bak arabaya hemen binek gidelim.
Tamam tamam gidelim hadi. Dolduruyorum, bekleyin bir.
Düştü.
Bin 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 bin.
Bekle. Bana çok vurdu arkadaki. Bindim.
Ben...
Arkadan atıyor da dikkat edin. Tamam o da bak.
Nerede duracağız oğlum?
Bak yedi düşmedi be.
Kanka şu köşeyi bir yere alak alalım.
Bir V S S var amına koyayım.
Şu solumuzdaki tepe.
Olur.
Baş, başka yeri yok. Aa şu çukur.
Heh.
Buradan başka bir yeri yok çünkü. Alan iyice küçüldü.
Güzel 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 güzel.
Çok kalabalık.
Arkaya bakın.
Her yere bakın kankalar.
Önümüzde ev var, dikkat.
Ev çok yakın evet.
Arkaya bakıyorum abi.
Sabit durmamızı bekliyorlar ha, dikkat edin.
Burada ka kapılar aç. Ha, drop düşüyor lan. Orhan şurada öldüydük, hatırlıyor musun lan? Çok iyiydi orası. Markımı. Aralanmıştık, ortada kalmıştık. Hatırladın mı?
Ee,
Biri şu taştan bomba attıydı, biri de şuradan geldiydi. Biri şuradan, biri de buradan.
Şimdi fazladan kit olan var mı? Bende bir tane var.
oğlum sağ taraf atıyor.
Bende üç tane var, birini verebilirim.
Sende kaç tane oran?
Arka atıyor. Şu evi almayak mı?
Hadi girek oraya.
Hem kit bit bakarız.
Soldan da dikkat edin.
O eve geçmeye çalışacaklar ha. Önü dolu.
He he aynen.
Onu kim attı?
Ben.
Şu yukarımızda sis var. Markımda.
Dur.
Araba var burada. Araba sokmuşlar içeri.
Bura dolu.
Şunları karşılayalım, onları sağ arkadan alana kaçarız.
Geldiğimiz yere geri döneriz. E bunlar gelsin.
Eyüp arkandan da Eyüp göreceksin Eyüp. Sağdan atıyor. Dikkat et. Ha oradan da atıyor. İki yerden de atıyor yani çaprazdasın.
Şunlar gelecek. Bunlara çaktırmayın.
Ha geliyor, sis attı.
Biz açtılar.
Sarı mark.
Göstermeyin abi.
Girişleri tutun ya.
İsterseniz arabayla gideriz.
Allah çıkacak, biz alana yakınız.
Araba var çünkü.
Eyüp'ün sağından kim atıyor ya?
Ya orada fi- fişekle tank çağırdılar.
Evet tank var orada.
Bizim bu sarı mark solumuza mı geçti?
Olabilir.
Göremedim kanka onu ya.
Şu taş safe'te. Arkamızda hayır.
Evet şurası dolu.
İsterseniz çıkalım. Hala sarıdan hala atıyor lan.
Hala buradalar ya.
Eyüp dur.
Buradalar. Bekleyelim abi. Bekleyelim. Alana yakınız. Arkamızda adam bırakmıyor.
Şuradan çıkacaklar sanki.
Ya.
Şurada.
Geliyorlar.
Alan beş mecbur gideceğiz.
Bittiler. Haydi arabaya, haydi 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 haydi.
Ben arabaya değil koştum ben.
Tamam o zaman.
Alan beş diye.
Sola dikkat et Okan. Tepemiz.
Şurada.
Bir bomba atıyorum oraya.
Beni tut, beni tut.
Bomba bomba attı, dikkat.
Eyüp beni tut. Eyüp beni tut.
Ne, ne, neredesin? Göremiyorum. Neredesin? Taşın arkasında.
Ee, taşın arkasındayım.
Abi göremedim.
Sis at buraya.
Siz sis at.
Göremedim.
Sis at.
Atıyorum. Adama bir siper gibi bir şey yapayım da size şey yapma.
Kimse yok gibi. Bitirdiniz herhalde.
Uzaktan sıkıyor bu.
Yüksek bitti, yüksek bitti. Dikkat et.
Şuradan ya.
İçecek olan alır onu.
Şuradan atıyor herhalde ya.
Ha karşıdan karşıdan şu sağından.
Tutun, sisleyin burayı.
üç yüz elliden.
Bir düştü.
Tutun lan.
Tutuyorum tutuyorum.
Ha, ne bileyim.
Mavi mark düştü, bir nak var tankın orada.
İlerlememiz lazım sisleyerek.
Araba ne durumda kanka? Alamaz biz arabayı.
Kanka tabancalar yok mu?
Önümüzdeki araba iyi.
Tabancalarımız yok mu?
Var.
Öndeki araba çok iyi değil.
Nereye doğru atayım? Şu yakına attım ben de bir tane.
Oğlum sola sola bak. Sola. Soldakiler rahatsız ediyor.
Oha ya.
Tuttum.
Kanka.
Ben yukarıdan.
Tutamadım. Sisim yok.
Şurada adamlar.
Sis aç oraya.
Alabiliyorsunuz mu? Hep geliyor mu kanka bana artık?
Geliyorum bir dakika abi, adamlara bir dakika dur.
Aman hep de alanda ölüyorum ya.
Te llamo para que vaya a recoger la paellera. Y me acuesto en sur, para allá para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las dos de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso.
Jesús, había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque te estaba, estaba la paellera agarrada, entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Jesús! ¡Ay, qué hacemos! ¿Qué hacemos ahora? Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo paella!